Bazısı var ki sorun burada aslında içinde yaşamış. Derinde, oldukça derinde yaşamış.
Ben iyileşmek istemiyorum. Çünkü iyileşirsem eşim ve çocuklarım benimle ilgilenmez. Onlardan gördüğüm ilgiyi göremem. Bu itiraf bana çok sarsıcı gelmişti.
Yani herkesin farklı bir süreci var. Herkes kendi içinde yaşıyor. Biz her halükarda onlara destek olmaya çalışacağız.
Bakmakla yükümlü olduğu iki bebek vardı aslında. Eve bir geliyordu mesela bana yardıma. Kucağımda bebek ağlıyor, ben ağlıyorum. Bebeği susturuyor, ben ağlamaya devam ediyorum.
Ve biten bitmiştir. Tekrar tekrar travmaya gerek yok. Frekans dinlemeler falan tehlikeli sular.
O baş ağrısı geçtiği an dedim ki ben sonsuza kadar burada <laughs> kalmalıyım.
Hoş geldiniz değerli dostlar. Herkese selam olsun. Bilal Cantürk'le Duygu Temizliği. Herkes için, her şey için mutlaka, her zaman ümit vardır. Birçok ilham dolu hikayeyle burada olmaya çalıştık. Dinleyenler kendilerine de ümit olacak ilhamları alsın istedik. Şimdi ise binlerce şifaya birebir şahitlik etmiş, danışanların yanında olmuş. Asistanımız Ezgi Mersin şu an burada. Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Evet, teşekkürler. Evet, bugün inşallah seninle ilham olmaya çalışacağız izleyicilerimize. İnanıyorum çok dolu hikayeler var sende. Çok şeye şahit oldun. Ama tabii biliyorsun bizde önce hep kendi yaşantılarımızla başlıyor.
Evet.
Yani e, senin sürecin nasıl başladı buraya gelene kadar?
Şöyle, iki bin on yedi yılında <laughs> Lohusal'ın zirvesindeyken tanıştım ben sizin aslında annem vasıtasıyla. Ee, ruhsal olarak çok böyle kendimi kötü hissettiğim, e, ben bu bebeğe nasıl bakacağım diye böyle, e, sürekli böyle bebeğe bakıp bakıp ağladığım bir dönemde ve sürekli, e, kesintisiz baş ağrıları yaşadığım bir dönemde. Annem katılıyordu nefes egzersizlerimize. O önerdi bana, hani sen de git iyi gelecek vesaire diye. Sonra ilk yüz yüze yapıyorduk o zaman nefesleri. İlk geldiğimde, e, ilk nefes çalışmasından sonra o asla geçmeyen baş ağrımın geçtiğini görünce inanılmaz mutlu olmuştum. Çünkü şey, yani ilaç alamıyorsunuz, çocuğunuz var, emzirdiğiniz için hiçbir şey kullanamıyorsunuz. Asla geçmiyor o baş ağrısı. O baş ağrısı geçtiği an dedim ki ben sonsuza kadar burada <laughs> kalmalıyım. Çünkü geçmeyen bir baş ağrısı bittiği zaman gerçekten dünyalar bağışlanmış gibi oluyor. Sonrasında ben devam ettim, e, nefes derslerine. İşte holoterapi falan inanılmaz. Ya orada yaptırdığınız arınma çalışmaları bende çok, e, inanılmaz farkındalıklara sebep oldu. Annemle alakalı, e, birçok şeyin çözüldüğünü ve benim de anneliğimle alakalı birçok şeyin çözüldüğüne şahit olunca, e, devam ettim online olarak. yirmi bir günlüktü o zaman nefes derslerimiz. E, düzenli olarak yaptıktan sonra annem R D T uzmanı oldu bu süreçte. Tabii biz o bağı hiç koparmadık. Hani hep sizinle beraberdik zaten ama sonrasında birlikte çalışmak nasip oldu.
Bu arada şeyi hatırlıyorum ben. Annen yani Havva abla sen gelebil diye kendi gelmiyordu.
Evet.
Bebeğe bakması gerekiyordu çünkü.
Evet. <laughs> Aynen.
Hatırlıyorum bunu konuşuyorduk. Ben de gelmek istiyorum ama hocam Ezgi'nin çok ihtiyacı var.
Böyle. <laughs>
Aynen. Çünkü bakmakla yükümlü olduğu iki bebek vardı aslında. Eve bir geliyordu mesela bana yardıma. Kucağımda bebek ağlıyor, ben ağlıyorum. Bebeği susturuyor, ben ağlamaya devam ediyorum. Ya bir şekilde hani onun da rahatlaması gerekiyordu. Hani sen git yeter ki diye.
Bu arada hakkını helal etsin. Yani ciddi bir emek var orada gerçekten de.
Kesinlikle. Allah ondan razı olsun.
Amin.
O şekilde de e, asistanlığa başlamış oldum sizinle. Onu da anlatmak isterim nasıl başladığımı. Şimdi ben normalde çevre mühendisiyim. Ama çocuk olunca hani onu bir yere bırakmak, bir işte herhangi bir bakıcı tutmak falan çok sıcak gelmediği için kendim büyütmek istiyordum en azından bir üç yaşına kadar. Bırakmıştım mesleğimi ve hep şey diyordum. Allah'ım ne olur online bir iş. Hani evimin konforunda çocuğumla birlikte yapabileceğim, işte güzel insanlarla çalışabileceğim. Şimdi online iş hani çok fazla var ama hepsi e, yapılabilir şeyler değil. Hani fıtratımıza da uygun olması lazım. Ve eşim hep şey diyordu ya öyle bir iş Ezucum hani <laughs> istiyorsun ama sen iste tabii ki <laughs> vesaire. E, ve bu süreçte annemi de tabii ki ben darlıyorum. Anne işte Bilal Hoca asistan almayacak mı? Bak bu iş bence tam bana göre <laughs> falan diye. E, sonra gün geldi, nasip oldu, şükürler olsun. Gerçekten çok kalpten dilemişim. Tam tarif ettiğim gibi bir işe sahip oldum.
Senin ilk katıldığın zamanlarda bir tek Can vardı asistan olarak.
Evet.
Çünkü o zaman zaten yeniydik. Ben yapıyordum birçok şeyi. Sonra büyümeye başladık gerçekten.
Evet.
Bir de tabii bizim için şu çok önemli. Yani asistanlık yapacak kişi bizim için R D T'yi bilen, danışanı anlayabilecek, R D T uzmanının eğitiminden geçmiş. Yani bu çok değerli bir şey çünkü. E, sürecin içerisinde büyümüş oldun sen aslında.
Evet, şükürler olsun. İyi ki buradayım. <laughs> Aslında ben bugün danışanlarımız adına buradayım.
İyi ki buradasın, evet.
Size birkaç e, soru yöneltmek istiyorum. Birkaç şey paylaşmak istiyorum. E, şimdi bir danışanımız vardı. Kendisi M S hastasıydı. Ya M S sebebiyle ulaşmıştı bize. Ve her seans sonrasında aslında seans esnasında çok fazla duygu temizlenmesine rağmen, muhteşem bir akış olmasına rağmen ısrarla her seanstan sonra iyi olmadığını, e, aslında iyi gelmediğini söylüyordu. Dördüncü seansın sonunda artık temizlenecek bir kod kalmamıştı aslında. Yani uzmanımızla da istişare ediyoruz. Bizde seanslar şöyle olmuyor. Seansı al geç olmuyor. Yani hem asistan hem uzman hem danışan bir üçgen oluyor orada ve sürekli takibini yaptığımız için sürece de hakim olmamız kolay oluyor. Ee, sonrasında şunu itiraf etmişti bize. Ben iyileşmek istemiyorum. Çünkü iyileşirsem eşim ve çocuklarım benimle ilgilenmez. Onlardan gördüğüm ilgiyi göremem. E, bu itiraf bana çok sarsıcı gelmişti ve e, şunu sormak istiyorum. İyileşme sürecinde kişinin iyileşmek isteyip istememesi de bir etken midir? Çünkü kimisi oluyor çok hızlı bir şekilde sonuç alıp aramızdan ayrılıyor. Kiminin yolu daha uzun oluyor. Yani bu yolun daha uzun olması sebebinde e, bunu arayabilir miyiz? Danışanın iyileşmek istememesi, travmalarına tutunması etken midir?
Bu hem etken ama hem de değil. Aslında seansta travmalar temizleniyor. Sorun olan travmalar temizlendiğinde iyileşme gerçekleşir. Fakat danışan bunu kabul etmek istemiyor sadece. Aslında iyileşmiyor değil. Bak yine çok buna benzer bir hikayem var benim. Yaşlı bir danışanımızı, hatta kızı ve oğlu böyle getirdiler seansa. Yıllar önce, o zaman bir tek R D T benim yaptığım dönemler. Seansa girdik tabii, baş başa kaldık. Oğlu ve kızı dışarıda bekliyorlar. Seans esnasında şöyle, ay çok rahatladım, Allah razı olsun. Böyle yetmiş yaşın üzerinden önce elimi öpmeye falan çalışıyor. Dedim abi rahat olun lütfen falan. Seans yaptık, Allah razı olsun. Böyle çok iyi. O kadar iyi hissediyor ki. Tabii seansı bitirdik. Kızı ve oğlu içeri girdiler. Kızı büyük bir heyecanla şöyle yaptı. Baba nasılsın dedi.
Ne bileyim. Hiç unutmuyorum o anı. Çünkü kızının ilgisini kaybetmek istemiyordu. Şimdi buna benzer vakaları biz çok görüyoruz. Ama bu şifalanmayacak anlamına gelmez. Mesela M S bahsettiğin danışanda değersizlik duyguları, dışlanmış duyguları. Şimdi bu travmalar temizlendikten sonra aslında vücut iyileşmeye girer. Lakin kişi bunu kabul etmiyor. Tamam mı? Niye kabul etmiyor? Bu başka bir travma. Bu da çalışılması gereken bir travma. Yani özgüveni gelmeli. Bazen hakikaten o esnada gördüğü ilgiden vazgeçmek istemiyor.
Evet.
Onun da başka travmaları var. Yani çünkü o güne kadar, o hastalığı gelene kadar hep dışlanmış ya. İlk kez ilgi görmüş ya.
Evet.
Ya bu da aslında sürecin bir parçası. Yani bunu bu şekilde anlayıp devam etmek gerekiyor. Ama temizlenen travmalar sorun olmaz. Yani kişi iyileşmek istemese bile travma temizlemesine engel değil. Sadece bir seansta alacak. Hani bundan sonraki hayatına dair o kodları alıştıracak ve süreç çok hızlıca yolu bulacak. Biliyorsun yani M S'ten de şifalanan, şifa bulan bir sürü danışanımız oldu. Yani soruna sebep olan travmalar temizlendiğinde bir sıkıntı olmaz. Travmaların temizlenmesine kişinin iyileşmek istememesi aslında engel değil. O başka bir travma, o da çalışılması gereken bir şey mutlaka.
Evet, zaten kendisi de bu itirafta bulunduğunda şunları da eklemişti. E, tuvalete kendi başıma gidebiliyorum artık ama onlara söylemiyorum. Mesela hoşuma gidiyor. Onlardan gizli evin içinde dolaşıyorum. Mesela evde olmuyorlar. Evin içinde dolaşıyorum. Onun tadını çıkarıyorum ama onlar geldiğinde yeniden işte yapamıyorum, kötüyüm. O şekilde.
Yani herkesin farklı bir süreci var. Herkes kendi içinde yaşıyor. Biz her halükarda onlara destek olmaya çalışacağız. Ben hep söylerim. Hatırlıyorsun konuşmalarımızda, toplantılar falan yaptığımızda konuşuyoruz ya. Yani insanlar bazen negatif beyan ederler. Biz hep pozitif olacağız. Yani çünkü ümit vermek zorundayız. Programın biliyorsun şey de o yani herkes için ümit vardır. O kişinin de ümide ihtiyacı var. Neye ihtiyacı var? Ait hissetmek için ümide ihtiyacı var. Yani siz zaten bu konuda maşallah çok destek oluyorsunuz danışanlara.
Evet, şükürler olsun. Çoğu zaman zaten şöyle oluyor. Ee, sağ olsun danışanlarımız hani e, güzel sözler söylemekten de çok şey yapmıyorlar. Ya Ezgi Hanım, hani konuştuk ya şu an. Şu an çok iyi hissediyorum. Hani bu umudu hissetmek bile çok güzel. Mesela biz kimseye umut tacirliği denilen şeyi yapmak istemediğimiz için asla bir seans sayısı vermiyoruz mesela. Ne kadar süreceğini öngöremediğimizi e, detaylı bir şekilde anlattığımız zaman şunu söylüyorlar. Yani teşekkür ederim. Sürecin ne kadar uzun olacağını öngöremesem de sizin söylemleriniz sayesinde ümit varım şu an. Bir gün geçecek. Yani elbet geçecek Allah'ın izniyle. Önemli yani o umudu canlı tutmak.
Bu dediğim gerçekten böyle bir altını çizmek lazım. Doğru yeterince iyidir. Çok sevdiğim cümle. Doğru yeterince iyidir. Doğruya herhangi bir ilave yaptığında o doğruluktan çıkıyor çünkü, tamam mı? Yani seans sayısı bilemeyiz ki. Kimse bilemez seans sayısını. Bizim mutlaka söylememiz gereken şey bu. Ama şunu biliyoruz. Soruna sebep olan travmalar ortadan kalktığında sorun var olamayacak. Ne kadar da kalkar, herkesin süreci farklıdır. Ama herkes için de bir sonuca ulaşma Allah'ın izniyle muhakkak olacaktır. Eğer ölüm gelmemişse yaşlamayı da durduramıyoruz. Bunun dışında her şeyin çözümü vardır Allah'ın izniyle.
Evet, şükürler olsun. Ee, şimdi şunu sormak istiyorum hocam. Mesela şöyle sorularla çok karşılaşıyoruz. Danışanlarımız diyor ki tamam ben seansı aldım ve iyileştim. Mesela panik ataktan kurtuldum. Tekrar panik atak yaşamayacağımın bir garantisi var mı? Ya ben ömür boyu sürekli R D T seansı almak zorunda mıyım diye soruyorlar mesela.
Şimdi sorunun soru şeklini değiştirsek daha güzel olacak. Çünkü garantisi var mı diye sorulunca yani nefes alacağımızın garantisi yok.
Ama şunu söyleyebiliriz. Daha önce panik atak olmasına sebep olan travmalar temizlendiğinde o travmalar bir daha sorun olmaz. O travmalar sebebiyle tekrar panik atak geçirmez. Çünkü o travmalar geçmişte yaşandı ve şu an yok onlar. Geçmişe dönemeyeceğimize göre yani geçmişte yaşanmış ve temizlenmiş travmalar bir daha sorun olmaz. Ama kişi yeniden panik atak olabilecek başka bir travma yaşayabilir mi? Bu mümkün. Yoksa ömür boyu R D T seans almak gerekir mi? Kesinlikle. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Bizim zaten hani en az seansta bitirme çabasında olan başka biri var mı bilmiyorum. R D T uzmanlarımızın hepsi her seansta bitirmek için girerler. Bize bir daha gelmelerine gerek yok. Bu şöyle de başladı. Ben ilk R D T yaptığım dönemlerde ya bir danışana ikinci seans verme şansım yoktu. Ya bir sene sonrasına randevu veriyorduk. Gerçekten de ikinci seansta başka travmalar çalışılır. Ha, süreci bilemeyiz, herkesin bu. Ve biten bitmiştir. Tekrar tekrar travmaya gerek yok. Hatta güzel bir haber. Panik atak ölüm korkusu ya. Bir kişi ölüm korkusu yaşadı. Onlar temizlendi. Dengeye geldi. Akışlar dengeye geldi. Panik atak artık yok Allah'ım dostum. Aynı travmanın benzerini tekrar yaşadığında kolay kolay da yeniden panik atak olmayacaktır. Çünkü eskisinden daha güçlü durumda oluyorsun. Frekans daha yüksek oluyor. Ama garantisi var mı? Onu bilemezsin ki Rabbim ne yazar ne geçer. Yani sonuçta bu hayat hep böyle yaşıyoruz. Hayatı doğru yaşamayı öğreniyoruz hep birlikte inşallah.
Böyle bir danışanımız olmuştu. Kendisi anksiyete ve panik atak şikayetiyle ulaşmıştı bize. E, seanslarını aldı, güzel bir şekilde temizlendi. Artık hayatına panik ataksız bir şekilde devam ediyor. Seanstan sonra hatta şunu da sordu. Yani ben bunu yaşamamak için ne yapmam lazım? Ben de kendisine nefes çalışmalarını önerdim. Hem diyaframın günden güne daha güçlenmesi için, hem o on dört günlük programlarımızda hani nasıl daha güçlü olacağız, dengeyi nasıl sağlayacağız, bunları konuşuyoruz ya. Yani olaylar karşısında ilk dört saniyede verdiğimiz tepki çok önemli ya, onu sağlayabilmesi için nefes programlarını önerdim. E kendisi de çok sevdi zaten ve düzenli devam etti. Üç tekrarın sonunda ya rutinine yerleştirdi onu. Hani ben bunları düzenli olarak yapacağım diye. Ve o, o esnada iki kez trafik kazası geçiriyor ilginç bir şekilde. Birinde kendisi kullanıyor, birinde şoförün yan tarafında oturuyor. Ve bırakın hani yeniden panik atak yaşamayı, o ölüm korkusunu yaşamayı, son derece sağlıklı bir şekilde, soğukkanlı bir şekilde o süreci yönetip yanındakilere de destek olabilmiş ve beni aramıştı böyle heyecanla. Ezgi Hanım, ben kaza yaptım. Geçmiş olsun, iyi misiniz? <laughs> Her şey yolunda mı? Ay çok iyiyim, çok iyiyim. <laughs> Hatta ne oldu biliyor musunuz diye böyle keyifle anlatmıştı. O zaman çok mutlu olmuştum. Burada gerçekten hani bilemeyiz, tekrar çok şiddetli bir ölüm korkusu yaşarsa elbette tekrar edebilir. Onu bilemeyiz ama işte burada nefesin önemi. Nefesini kontrol edebilirsen hayatını kontrol edebiliyorsun ya. Güzel bir örnek olmuştu.
İşte dengede olduğumuz zaman yani hani kural hep söylüyoruz ya. Allah-u Teala hiç kimseye kaldıramayacağı yük yüklemez. Bir travma, bir sorunla karşılaştık, bir duygu yaşadık, işte bir kaza oldu. Normalde onu herkes kaldırabilir. Lakin öncesinde dengede olmadığımız için işte yani bir şeyler yolunda gitmediği için, duygusal kırılmalar yaşadığımız için o bizde yara bırakıyor. Ama o güçlenip dengedeyken aynı kazaya maruz kaldığımızda üstesinden geliveriyoruz. İşte biz bu dengeyi yakalamak için zaten hani doğru nefes almak gerektiğini ama nefese tek başına yetmiyor. Bunu da biliyorsun, söylemek lazım. Yani doğru beslenmek de önemli. Onun da altını bazen çizmeye ihtiyacı hissediyorum. Doğru beslenme deyince herkes ne sağlıklı ne sağlıksız diyor. Ya bununla uğraşmak da anksiyete sebebi. O faydalı mı bu değil mi?
Aynen.
Hayır. Yani vücudun ihtiyaçlarını sen doğru karşılamaya başlayınca zaten vücudun doğru zamanda doğru şeyler canı çekiyor.
Ve bu çok sürdürülebilir, çok kolay oluyor. Doğru yaşamak hiç zor bir şey değil. Hani bütün danışanlarımızdan görüyorsun. Yeter ki hani düzgün hamleleri yaparak hayatını düzelt. Sonrası çok kolay. Yani bundan sonra hayatı kaliteli yaşamak oldukça kolay yani.
Ya biraz bizler kompleks hale getiriyoruz bunu sanırım. Ne yiyeceğim, öğünümü planlayayım, onun yanına şunu yemem lazım. Ya aslında çok basit şeyleri içinden çıkılmaz hale getirebiliyoruz kendi kendimize.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Bir soru sormak istiyorum hocam. Ee, sizce temizlenmesi en zor duygu hangisi? Yani, e, diğerlerine göre daha zor temizlenen veya süreci biraz daha uzun olan duygu ya da duygular var mıdır?
Şimdi bu temizliğinin zor olması duyguyla alakalı değil. Ya bu kiminde öfke olur, kiminde kızgınlık olur, kiminde üzüntü olur. Onunla alakalı değil. Duygunun ne kadar derine gittiğiyle alakalı. Ya bütün duygular da çok kolay da temizlenebilir. Mesela bazen danışan diyor ki benim hayatım travma diyor. Bana diyor on seans lazım. Bir seansta temizleniveriyor. Böyle çok ilginç. Evet, çok travma ama onlara bir yüzeyde kalmış. Bazısı var ki sorun burada aslında içinde yaşamış. Derinde, oldukça derinde yaşamış. Çünkü o kişiyle seansa başladığında sana önce anlatmıyor bile.
Evet.
Seansa girince görüyorsun. Diyorsun ki burada bir şey var. Ve kazdıkça kazıyorsun, kazdıkça kazıyorsun. Aslında yine temizliyorsun ama süreç mecburen uzun sürüyor. Yani burada duygunun kendisi değil. Nasıl kodlandığı çok önemli. Bir de bazen maalesef metafizik enerjiler işin içine girdiğinde orada süreç bazen uzayabiliyor. Ama şundan da eminiz. Her şey biter. Yani hep bu ümitin altını böyle bir kalın kalemle çizmek istiyorum. Gerçekten insan inandığı zaman daha kolay oluyor her şey. Çünkü teslimiyet duygusu insandaki o mevcut akışı hızlandıran bir şey. Ne kadar teslim olursan o kadar kolay. Ama kişi teslim olmadığında, dirençler uyguladığında sen temizliyorsun. Bir travma izliyor ya, o oradan inanmayarak başka bir yere gidiyor. Orayı tam temizliyorsun. Oraya bir daha geliyorsun. Yani süreç aslında danışanın teslimiyet duygusuyla etkileniyor. Ama bana sorarlar yıllardır ama eminim siz de çok alıyorsunuz. Asistanlar olarak muhatap oluyorsunuz. Hocam inanmasa işe yarar mı? Ben hep şey derdim. Bize inanarak gelen kaç kişi var ki zaten? <laughs> Yani ama inanarak gelince tabii daha kolay oluyor.
Evet, teslim olması daha kolay oluyor çünkü.
Kesinlikle.
E, böyle bir danışanımız olmuştu. E, altı yedi seans aldı metafizik, e, konularıyla alakalı. E, ve şey hani tam iyi gibi oluyor, sonra yeniden bir kötü oluyor. Şunu sorduk o zaman mesela, onlara yeniden ruhsat verdiğiniz bir alan var mı? Muhatap olduğunuz insanları, enerjileri bir gözden geçirin. E, sonrasında mesela hayatındaki insanları gözünden, gözden geçirdiğinde, gir, girip çıktığı ortamları değiştirdiğinde yeniden öyle bir sorun yaşamadı. Bazen de şöyle oluyor, dediğiniz gibi çok farklı alanlara da eğilmiş olabiliyorlar. Uyurken herhangi bir şifa frekansı dinle gibi oradan da bir şeyler gelebiliyor muhtemelen.
Çok doğru söylüyorsun. Bu frekans dinlemeler falan tehlikeli sular. Hani hepsi diyemeyiz ama yani o topa girmemek, o riske girmemek gerektiğini biliyorum. İnternetten dinlediğimiz şeylerin altında ne tür mesajlar var, nasıl enerjiler var sıkıntılı olabilir. Dediğin şey çok doğru. Şimdi metafizik enerjilerle mücadele başka bir şey. Metafizik enerjilerde bir ruhsatla gelirler. Yaşanılan bir korku koduyla falan. R D T seansda bu kodlar ve onların alanları temizleniyor.
Yani aslında yine biz ikinci seansta başka bir şey çalışıyoruz. Bütüncül bakmak gerekiyor dediğin gibi. Evet, teşekkür ediyorum Ezgi.
Ben teşekkür ederim.
Var mı danışanlarımıza bir asistan olarak söylemek istediğin bir şey?
Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Canla başla sizler için gayret etmeye devam edeceğiz. İyi ki varsınız.
Asistanlar olarak siz de iyi ki varsınız. Gerçekten ciddi bir emek var değerli arkadaşlar burada.
Teşekkürler hocam.
Tabii onlar çok şeye şahit oluyorlar. Ara sıra böyle yapalım inşallah. Yani danışanlarımızın adına da buna benzer e, onların sorularını sizin ağzınızdan herkese cevaplamış oluruz.
İnşallah. Evet. Yorum olarak bırakırlarsa e, özellikle o soruları sormaya gayret ederiz.
Evet, videonun altına da yorumlarınızı yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Hatırlatma için teşekkürler. Sevgili dostlar, YouTube kanalımız Bilal Cantürk'te. Bilal Cantürk'le Duygu Temizliği serimize devam edeceğiz inşallah. Katıldığınız, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuza yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemezseniz çok daha iyi olur. Daha fazla insana hep birlikte ilham olmuş oluruz. Görüşmek üzere.